Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pizza yapma oyunu oynuyorum. Boom. Tabii ver. Aa, mükemmel bir para. Asıl dört kere yarısından kes, iki kere fırından geçir. Ne? Daha açık nasıl söyleyeyim? Hem sucuk ve peynir. Sos mu? Yok. 8 dilime böl, iki kere fırından geçir. Peynir ve sucukla 8 dilime böl. Çok pişmiş bu kadar. Sadece peynir ve sucuk koyacağım. Okey. Hemen. Gel buradan peynir ve sucuk. Güzel koy. Orada isteyin 60. O ne kadar izlenmiş öyle. İki kere fırından geçirmiş. Ya abicim beni niye uğraştırıyorsun ya? Bir. Öf abi beni niye uğraştırıyorsun ya? Buraya getir. Ananas lan dur. Pardon. Evet koy buraya, iki kere fırından geçir. Ama bu namussuzluk ya. Baksana abi bu ne? Sen bu kadar pizza yiyebilecek misin abi? 8 dilime böl dedi bir de. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al, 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 al. Puh, al. Sıradan insanların yemekleriyle damak tadının ayarını kaçırmayı pek sevmem. O bize felkada azizim. Çok iyi, çok iyi. Sağ ol. Peynirsiz zeytinli pizza. Uğur böceği gibi. Ne? Kırmızı ve benekleri de boş ver. Domates sosu ve zeytinler. Bu kadar. Domates sosu ve zeytin ne alaka? Sadece bunlarla pizza mı olur abicim? Allah Allah. Damak zevkleri yok ya. Peynir ben bu arada zeytinsiz yerim pizzayı. Linç geliyor. Ben hiç uğur böceği gibi uğraşamam. Al abim. Al. Al. Patlıcan da var. Patlıcan yemiyor kimse. Patlıcan niye kimse kimse yemiyor? Kimse kimse yemiyor. Çok iyi bu arada. Patlıcan o kadar ektik büyüdü. Bitti tak. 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 Bitti. Bu arada arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Oh güzel. Sevdim bunu. Sağ ol abim. O zeytinleri istiyorum. Ne? Pizzada tabii. Ne? İpucu peynir, zeytinler ve sos. Bu kadar. Bakın arkadaşlar ben böyle ipucu diyene kadar ilerliyorum. Ondan sonra ipucuyu alıyorum, hemen yapıyorum yani.
Arkadaşlar bazıları sucuklu diyor ve sosis istemiyor. Ben ama sucuklu da sosis de anlıyorum. Ondan dolayı hemen sucuk da koymak zorunda kalıyor. Hemen sucuk da koyuyorum. Ondan dolayı yani bu kadar. De hemen buradan. <clears throat> Bu arada video 3 dakika olmuş. Arkadaşlar bundan sonra pizza oyununu ara ara göreceksiniz. Ya böyle ben böyle video atmadığım günlerde ara video olarak mesela bu mesela ara video. Ben video atmaya atmaya artık tembel oldum ya. Yani. Selam şey birisi mantarlı şey mantarlı pizza. Evet peki peynir, mantarlı ve sos istiyorum. Okey. Hemen yapalım. Lan. Yani arkadaşlar böyle ara video olarak gelecek bazı videolar. Ara video olarak tabii ki de atacağım. Yani bu ara video mesela arkadaşlar. Bunu ara video olarak düşünün. PUBG niye hiç gelmedi ve Among Us'u geçecektim. Atacağım. Çok bekleyin yani arkadaşlar. Bekleyin. Ben dedim babamın hesap. Babamın şey Facebook'una bağlı benim hesap. Yoksa gireceğim. Ama babamın hesabına bağlı. Yani zil çalıyordu, şimdi oynuyor. Teşekkürler ablam, çok iyisin. Gün mü bitti? Yok. 2 zeytinli pizza. Ne? 2 pizza zeytinli. Bir kişilik. Lan oğlum okuyamadım. Sen kitlerini yakın zaman vermedin değil mi? Ne? Çok yakın alacağız. Ne alaka? Gün bitti. Lan yoksa bu benim paralarımı mı çalacak? Arkadaşlar bir dakika reklam çıktı. Evet arkadaşlar geldim. Üf, arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar. Soğan mı atacağız? Bu soğan galiba. Sanırım soğan. Bir de buradan biber sanırım. Açtık, patlıcan açtık, zeytin açtık, mantar açtık, sosis açtık, sucuk açtık. <clears throat> Bunların hepsini etler. Mükemmel yemek pizzamı evet, bana evet'i gösteriyor. Zan sözü artık sözlükte ama bir şirketin pizza aynen. Aynen. Bunu gitmiş Hüseyin izlemiş. Ben izlemeyeceğim. Ya bir kere izlemiş ama olsun. İzlemişim şaka. Zeytinlerin aslında meyve olduğunu bilmiyordum. Ne alaka? Peynir, zeytin ve sos. Çok pişmiş bu kadar. Peynir, zeytin ve sos. Şimdi ilk önce sos böyle. Arkadaşlar şimdi peynir koyup sosu koyduğumuzda yine aynı en alta geçiyor sos. Nasıl oluyor anlamıyorum. İki kere fırından geçir diyor. Ben bunu döveceğim.
Bekliyoruz. Hemen hızlıca. İki kere döndüreceğiz arkadaşlar. Bakın buraya gel, böyle yap. O bir tane senin de şişko vardı. Ben ondan da nefret ettim. Belki gözüne gel. Senin de gerçi güzel pizza yapmıştı ama neyse. Senin dedim kuzenim. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Mükemmel, harika. Tabii arkadaş. Tabii arkadaş. İnsanlar hep sucuklu yer. Bence o olay zeytinde ama iki dilim. Ne? Zeytinli pizza, ipucu, peynir, zeytinler ve sos. İki dilime böl, bu kadar. Ya abicim niye? Bak burada sucuk, sosis, mantar var ya. Ne var ne yok? Sos, peynir, zeytin. Abicim ne yapacaksınız bununla? İki dilime böl dedim. Ben iki dilime bölürüm. Bu arada arkadaşlar bunu hiç montajlamayacağım. Bunu öylesine attım yani. Ara video dediğim gibi ara video olarak attım bunu. Yani zaten siz anladınız. Güller kırmızı, menekşeler mor. Bu pizza beni aştı mı? Ne dedi? Sonunu okuyamadım. Ne? Bir dakika. Ya boş ver ya. Peynir ve mantarlar da hiç birbirine uymuyor be kardeşim. Bu peki mantarlar ve sos istiyorum. Peynir pisti. Ya abi niye ya niye? Niye kimse sucuk sosis istemeyi bıraktı? Artık insanlar sucuk sosis sevmiyor arkadaşlar. Kere pişmiş dedim, onu da görmedim zaten. Sanırım demedi ama olsun. Dilime böl de demedi. Ondan dolayı gel. Hop. Bu sefer de böyle yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 mı ya? Hemen gel şöyle koy. Yine 6 dilim oldu. Bu sefer bir farklılık yaptım. Alican senin pizzanızdan var ya. Ne oldu lan? Alican T. Ağla, bu ne? Selam, mantar ve zeytin mümkünse. Peki peynir, mantarlar, zeytinler ve sos istiyorum. Peynir, mantar ve zeytin. Niye sucuk sosis değil? Sos. Peynir. Selam peynir. Peki peynir zeytin de olsun. Tabii dedik. Zeytin de koyalım. Arkadaşlar ben vicdansız koyuyorum, canım istiyor. <laughs> İpucu alıyorum. Hemen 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 hemen. Video 8 dakika olmuş ve bugün bitsin. Kapatayım o zaman ya. Ara videomuz da bu kadar.
Yani arkadaşlar anlayacağınız üzere bitti. Yani. Hemen yayınlayacağım arkadaşlar. Umurumda bile olmayacak. Hemen video arkadaşlar gir yayınla. Ortalama bir pizza. Sağ ol abim. Sen 752 TL. Evet, zeytinli pizza. İpucu peynir, zeytinler ve sos, bu kadar. Ay sen ne kadar minnak konuşuyorsun. Sos istedi mi? Peynir, zeytin ve sos. Abi adamlar peynir, zeytin sosuna taktı ya. Al peynir. Alın peyniriniz. Alın zeytininiz. Bu ne abi ya? Adamlar zeytine taktı. Peynire taktı. Evet. İlerliyor, ilerliyor. 9 dakika. 10 dakika olacak. Bu arada arkadaşlar, niye abone olmuyorsunuz ya? Abone olmayanın avradını öperim arkadaşlar. Onayladım. Güzel. Çok güzel. Onaylayacaksın lan. Dostum bana biraz pizza daha tabii. Benden ne koparsa çok iyisin. Tabii dostum. Tabii. Sen ilk önce bir sos. Evet böyle. Yeter. Bu. Hadi bak hadi lan. Bir de sana şöyle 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 şöyle. Al bir tane de mantar. Evet arkadaşlar, çok güzel pizza gönderiyorum. En iyi pizza bunu aldı. Evet. Zeytin verse miydim? Zeytin de mi koysam? Bir dakika arkadaşlar, zeytin bir tane. Lan! Neyse arkadaşlar, ben bunu tek böyle ve böyle keseyim yeter. Güzel. Buyur abi. Teşekkür ederim. Bir şey değil abim benim be. Arkadaşlar bu arada Hüseyin böyle ananabilecek arkadaşlar. Arkadaşlar geldim, gün olmuyor diyor. 27 lira harcamışız ve 20 lira toplam karımız var. Çok iyi ve soğanı alalım. Tamirat kilit 3K. Bundan al. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.